dokuz bin civarı yaparlar herhalde.
Bu hayatı göre on milyar olmalı aslında da.
on kağıt olmalı yani.
Vallahi sekiz dokuz olmalı.
En az yüzde kırk olmalı.
Şu an on milyar olması lazım.
Son zamanlarda üst üste gelen akaryakıt, kira ve fatura zamları vatandaşın belini bükmeye devam ediyor. Bazı vatandaşlar maaşlarının yeterli olduğunu söylese de bazıları da her şeye zam geldiğini belirtip asgari ücretin alım gücünü karşılayamayacağını söyledi.
Verdiği zaman aynısını verdi mi yeterli geliyor. Ben kendi adımı konuşuyorum, başkasının değil. Yüzde kırk iki nokta dört mü verdi bundan altı ay evvelsi? Aynı o zaman verdi mi beni yeterli gelir. Devletin verdiğini kabulleneceğiz. Şimdi benim öyle şey...
Hiçbir şeyin düzeleceğinden umudum yok. Her şeyin daha da artacağını, daha da kötü olacağını, iyi bir günlerin geleceğini zannetmiyorum. Hiçbir şey etkilemez. Daha da alım gücü daha da düşecek yine. Zamlar ondan daha fazla geleceği için pek bir faydası olacağını, vatandaşların tarafa hiçbir faydası olacağını, rahatlatma olacağını zannetmiyorum.
Şu olmalı yani. İnsan idare olamıyor. Her şey pahalı.
Peki emekli maaşı kaç olmalı sence yılbaşında?
Hiç olmazsa on kağıt olmalı yani.
Şu an geçinebiliyor musun?
Şu anda zor.
Vallahi ben, bizi kalırsa biz köy yerinde oturuyoruz yeterli ama dışarıdaki şehirdekiler yetmez. Ev kirasımış, elektrik suyu, doğalgazı yeter mi yetmez?
En az yüzde kırk olmalı. Korumak için emekliye yüzde kırktan aşağısı biraz daha daha çok sıkışıklığı sebep olur. Yüzde kırk veya üzerisi. Önden gelen seçim de var. Daha iyi vereceklerinden eminiz yani.
Emeklinin beklentisini karşılar mı?
Karşılar aslında, lüzumsuz harcamadıktan sonra karşılar.
Vallahi kardeşim ortalık malum aldı başını gidiyor. Ne artsın ne de e, fiyatları yükseltsin. Tabii bunun yanında her şey de artıyor. Geçinemiyoruz. Maalesef geçinemiyoruz.
Bunlar hakkında gereken yapılsa memnun olur yani. Şimdi bak mesela altıncı ayda yedinci ayda yaptı, zam yaptı. Şimdi veriyor bize bir dokuz yüz doksan iki lira veriyor diyelim. Tabii yüzde kaç fark verecek bizim gibi yaşları bilmiyoruz. İnşallah iyi bir şey verir, biz de seviniriz yani. Temennimiz o. Geçim zor. Çalışanın olmadı çok zor. Elektrikten yararlanıyoruz. Sudan yararlanamıyoruz. Hani istiyoruz ki yararlanabilelim yani. Hayırlısı ne diyelim.
Ücret bence şu an on milyar olması lazım. Çünkü maddi durumlar ortada. Her şeye zam, günlük zam geliyor. Geçinemiyoruz. Bir aylık maaşla geçinemiyoruz yani. Evimiz kira. Engelli çocuğum var. Ona bile bez alamıyoruz yani. Hiçbir yerden yardım almıyoruz.
Yılbaşında asgari ücrete ve emekli maaşlarına zam gelecek.
Evet.
Senin beklentin nedir bu zamlardan?
Beklentin ne? Güzel zam bekliyoruz yani.
Kaç olmalı sence?
yedi sekiz olmalı.
Şu an geçinebiliyor musun?
Şu anda. Şu an zor biraz. Zor geçiniyorum yani.
yedi sekiz olursa geçinirim diyorsun.
Aynen geçinirim anca. Zamı duydum zaten her şey zamlı.
Öyle yani.
Şimdi e, şu ana kadar olan e, zamlar, e, Temmuz ayında olan zamlar zaten e, memura, emekliye rahatlattı. Yani dolayısıyla gelecek e, yılbaşında gelecek olan zam insanları daha da çok rahatlatacağını düşünüyoruz. Ekonomi olarak da e, seçimler, e, seçim öncesi daha iyi şeyler olacağını düşünüyoruz. Yani bunu Türkiye e, gözüyle bir esnaf olarak yani daha iyi şeylerin olacağını düşünüyoruz. Zaten enflasyon da önümüzdeki süreçte düşer diye düşünüyoruz. Krediler biraz daha e, açılırsa e, esnaf daha da rahat eder. Yani e, zam gelmesi herkesin işine yarar. Zaten e, her şeye zam geldi. E, gelen zamlar da bu gelecek olan zamlar e, o zamları e, gıdaya vesaire gelen zamları bir şekil e, insanları rahatlatır. Memuru da, işçiyi de, emekliyi de rahatlatır yani. Yani e, zamlar tabii iyi olur. Türkiye için iyi olur. Yaşayanlar için, esnaf için iyi olur. Şu anda esnaf iş yapamıyor. E, şeyler kapalı. Krediler kapalı. Konut kredileri misal e, devlet bankalarında üç yüz bin liradan fazla konut kredisi verilmiyor. İhtiyaç kredileri de öyle. İnşallah önümüzdeki süreçte daha iyi şeyler olacağını düşünüyoruz. Gelen zamlar tabii enflasyonun üstünde olursa daha iyi olur. Yani herkes rahatlamış olur bu düzeyde. E, yılbaşında gelecek olan zamları e, genel anlamda iyi olacağını düşünüyoruz.